Herkese merhaba, Jenny burada. Bugün inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü P K X D evrenimizin çok özel bir arkadaşını kutluyoruz. Harika Kuromi, yirmi yaşında. Uzun zamandır bizim dünyamızın bir parçası. Ama şimdi yepyeni kıyafetleri. Ve bu tamamen sensational videoda size her şeyi göstereceğim. Onu hala tanımayanlar için, ki bunu zor inanıyorum, Kuromi süper ünlü. Hello Kitty ve My Melody'nin yakın bir arkadaşı. Ama Hello Kitty'den farklı olarak Kuromi'nin biraz daha yaramaz, gotik ve tarz dolu bir kişiliği var. Çok sevimli ve yaratıcı. Onun aynı anda hem tatlı hem asi olmasını gerçekten çok seviyorum. Ama başlamadan önce biliyor muydunuz? Kuromi'nin zaten P K X D evrenimizde başka bir kıyafeti vardı. Ve sadece o değil. Hello Kitty'nin, My Melody'nin, Badtz-Maru'nun ve hatta Keropi'nin de var. O kadar çok seçenek var ki. Şimdi geldik büyük ana.
Cadılar Bayramı seni çağırıyor. Sokaklar değişiyor, karanlık her yerde. P K X D'de eğlence kapıda.
Şu yepyeni Kuromi kıyafetlerine bir bakın. Her biri aksesuarlarıyla, yüz ifadeleriyle, detaylarıyla birlikte geliyor. İtiraf etmeliyim. Bu kıyafetlerden birini giydiğim an gotik yanım anında uyanıyor. Şimdi de Kuromi evinden bahsedelim. Bu ev tatlı ama karanlık bir tarzı seven herkes için mükemmel. Tıpkı onun yüzü gibi evde göz kırpıyor. Ne kadar harika değil mi? Her şey o kadar özenli ki. O avize adeta büyüleyici görünüyor. Dekora çok özel bir hava katmış. O mini Kuromi'ye resmen bayıldım. Artık yepyeni bir halımız da var. Evi dekore etmek için bunları birbirinden yaratıcı şekiller. Ve şu yeni pencereye bakın. Tam bir harika. Ah, şu pembe kafatasını görünce aklıma direkt Kuromi geliyor. Burada sonsuza kadar yaşamak istiyorum. <laughs> Cidden söylüyorum. Tüm arkadaşlarımla gotik şık bir parti vermek istiyorum. Ve biliyor muydunuz? Kuromi'nin bir evcil hayvanı var. Şu süper sevimli tek boynuzlu at favorilerimden biri. Tabii P K X D'de bir sürü Cadılar Bayramı evcil hayvanıyla da mükemmel uyum sağlıyor. Bir düşünsenize, adada Cerberus'la ya da Buddy Bitey birlikte gezdiğini. Tam bir tarz patlaması. Evet millet, İtiraf ediyorum. Kuromi'ye tamamen aşığım. Her detayı, modayı ve tarzı seven herkes için adeta bir rüya. Bence bu arkadaşlık tüm P K X D evrenindeki en özel olanlardan biri.
O halde gelin Kuromi'nin yirminci yılını P K X D'de tarzla kutlayalım. Mükemmel gotik görünümünü oluştur. Evini dekore et ve tabii videoyu beğenmeyi, en sevdiğin Kuromi eşyasını yorumlarda yazmayı ve bu videoyu bu sevimli gotik divayı seven arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.